Yeşillik, çimenlik, tavuklarımız otluyor. Ancak arada tikenler çıkmış böyle. Onları bıçakla böyle köklüyorum böyle. Ki tavuklarımız güzel güzel rahat otlasınlar. Çok çıkmış. Küçükken onları kökleyeceğim. Epey bir var. Şöyle yapıyorum. Kökünü kesiyorum, o artık büyüyemez. Tavuklarımız yeşilliği sevdiler. Nasıl, güzel mi? Beğendin mi yeşilliği? Gel bakalım. Gel sevişelim, gel. Gel seveyim seni. Çilli horozum. Yeşillik ne güzel ya. Cennet gibi. Allah'ım sana şükürler olsun.